Bizim eskiden Türk adetlerimiz vardı. Çok da güzeldi. Neydi bunlar? Daha sonra Batılardan bize tokalaşma geldi maalesef. Tokalaşmayı Batılar icat etti. Nedir tokalaşmanın kökeni kim biliyor? Ben anlatayım size. Şimdi eskiden Roma zamanında barbar kavimler Roma istila ettikleri ve etmeye başladıkları zaman, şimdi sürekli olarak yağmacılık da çok yaygın olduğu için insanlar sürekli tedirgindi. Özellikle sağ ellerimiz hep kılıcımızın, kamaların üzerinde yer alıyordu. Şimdi Roma zamanında bir tane kural geliştirildi. Nedir bu kural? Şu. Bir kişi size yaklaştığı zaman dost olduğunu göstermek için size herhangi bir saldırıda bulunmayacağını, elinin herhangi bir silahın üzerinde kılıçtır, kamadır, bıçaktır, üzerinde hazır tutmadığını göstermek için en çok elini kullandığı sağ elini uzatır. Siz de yine ona dost olduğunuzu göstermek için elinizi uzatırsınız, tokalaşırsınız. İki el birbirine bağlanır. Yani benim sana karşı bir saldırı, bir kötü niyetim yok. Ben dostum. Dostluk işareti olarak. Daha sonra bu tokalaşma Roma'dan kaldı, günümüze kadar geleneksel olarak geldi. Günümüzde tabii ki millet birbirine saldırmıyor, silah da taşımıyor ama dostluğun belirtisi olarak tokalaşma yaygın bir kültür olarak dünyada evrenselleşti, değil mi? Biz doğudan geldik. Batıdan gelmedik. Bizde tokalaşma yoktu. Doğullar, uzak doğular ne yaparlar? Ne yaparlar? Başlarını ya hafiften öne doğru selam verirler ya da hafiften öne doğru eğilerek selam verirler. Mesafelidir, kurallıdır, çok da güzeldir. Tam da bizim pandemiye uyan davranış şeklidir, değil mi? Biz Türkler ise, biz de doğudan geldik biliyorsunuz, Orta Asya'dan. Elimizi göğsümüzün üzerine koyardık. Böyle elimizi göğsümüze vururduk. Bu ne anlama geliyordu? Ben dostum, ben kalbenim. Daha sonra Batı'ya gelince biz, Batı'ya yerleşince buradaki Bizanslarla, Ermenilerle, Batılı ülkelerle temas kura kura zamanla bizim kültürde tokalaşma geldi. Aslında bu yanlış. Tokalaşma hiç de hijyenik değil. Daha sonra bu işi biraz daha abarttık. Sarılmak, kucaklaşmak, öpüşmek şeklinde. Ama Avrupalılar bunu yapılan enfeksiyon belirtilerinin çalışmaları sonucunda fark edince Avrupalılar uzak durmaya başladılar. Tokalaşmamaya, kafa selamı vermeye başladılar. Ama biz hala bunu devam ettiriyorduk ki artık bırakacağız. Artık bu sarılmak, öpüşmek, tokalaşmak bunların enfeksiyonları yaydığını, bulaş riskini arttırdığını öğrendik. Bundan sonra ne yapacağız?
Ya başımızda hafiften selam vereceğiz ya da eski Türklerdeki gibi elimizi göğsümüze vuracağız, değil mi? Ha, bazı gençler var böyle yumruk yumruğa vuruyorlar. Bu da bir şey ifade etmez. Temas yapmayacağız. Fiziksel temastan kaçınacağız. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tokalaşma, sarılma, öpüşme gibi fiziksel temasları terk edeceğiz. Eski Türklerdeki gibi elimizi kalbimizin üzerine götürebiliriz. Kalben bir selam. En güzel selam. Ya da en iyisi uzak doğular gibi şöyle hafiften baş eğebiliriz. Ki biz memurlar genellikle birbirimize bir makama çıktığımızda hafiften kafayı eğerek selam veririz.
Yeni koronavirüs enfeksiyonu bir solunum yolu hastalığıdır. Enfeksiyon, hasta kişinin burun akıntısı, konuşma, öksürme, hapşırma yoluyla çıkardığı solunum yolu sıvılarının sağlıklı kişilerin ağız, burun veya gözlerine temasıyla bulaşır.
Her türlü solunum yolu enfeksiyonundan ve yeni koronavirüsten korunmak için ellerinizi en az 20 saniye boyunca sabun ve suyla yıkayın. Kirli ellerinizle ağız, burun ve gözlerinize dokunmayın. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burnunuzu tek kullanımlık mendille kapatın. Mendil yoksa dirseğinizin iç kısmını kullanın.
Yeni koronavirüs ile ilgili güvenilir, güncel bilgileri Sağlık Bakanlığımızın web sitelerinden veya sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz.
Toplum sağlığı önceliğimizdir.